Evet Yemre T V izleyenlerim, bugün sizlerle Python öğreniyorum serimizde if yapısından, else yapısından ve elif yapısından bahsedeceğiz. If dedik, hemen buraya bir koşul giriyoruz. Eğer girmiş olduğumuz koşul doğru ise bu if'in içerisine yazacağımız kısmı yazacak arkadaşlar. Koşul doğru değilse dışına çıkıp devam edecek. Şimdi mesela biz diyelim ki if bir eşit mi bire? Sonra arkadaşlar iki nokta üst üste koyuyoruz. Python'daki if yapısı bu şekilde kullanılıyor. Enter'a bastığımız zaman bakın bizi şu şekilde bir tab içeriye atıyor. Bu içeriye attığı kısım if komutu gerçekleştiği zaman yapacağımız işlemlerin olduğu alan. Mesela buraya diyelim ki print koşul doğru dedik. Enter'a bastım. Bakın yine içerideyim. Buradan çıkmak için ne yapıyorum? Backspace ile bir kere siliyorum. Alta indim. Sonra tekrar print açtım. Bu satırı her zaman göreceksiniz dedim. Şimdi arkadaşlar bakın uygulamamı çalıştırıyorum. Uygulamamı çalıştırdığım zaman bir eşit ise bire koşul doğru yaz. Sonra bu satırı her zaman göreceksiniz kısmı da if bloğunun dışına çıktığımı gösteren alan olduğu için bunu da if ile aynı seviyeye yazdım. Bakın arkadaşlar bir bire eşit olduğu için koşulumuz doğru dedi. Sonrasında da bu satırı her zaman göreceksiniz yazımızı yazdı. Şimdi koşul doğru olmasaydı mesela bir eşit mi sıfıra diye sordum. Şimdi çalıştırayım uygulamamızı. Bakın arkadaşlar bir sıfıra eşit olmadığı için koşul doğru yazısını yazmadı ama bu satırı her zaman göreceksiniz yazımızı yazdı. Neden? Çünkü if'in içerisinde yer almıyordu. Peki if'in içerisinde yer alan yer neresi? If'in içerisinde yer alan yer gördüğünüz gibi if'in altında tab kadar içeride yazılı olan alan arkadaşlar. Bu içeriden dışarıya çıktığımız zaman artık if bloğunun dışında kalan kısmı kullanmış oluyoruz. If yapımız bu şekilde arkadaşlar. Birazcık daha farklı bir uygulama yapalım. Klasik bir örnek olacak ama A diyelim eşittir mesela ne olsun, beş olsun. B diyelim eşittir yedi verelim. Bakın arkadaşlar string değer girmemek için ben burada integer girmek için bunları tırnak içerisine almadım. Eğer böyle tırnak içine almış olsaydım bunları string olarak girmiş olacaktı ve bunların üzerinde işlem yapamayacaktım arkadaşlar. If diyorum A eşit eşit B. Yani A sayısı B sayısına eşit ise diyorum. Koşulum ne? Print diyeyim. Girilen sayılar eşittir diyorum. Şimdi tekrar arkadaşlar geriye geliyorum. Bakın if seviyesinin aynı seviyesine geliyorum. Yani bu if bloğunun altına yazmıyorum. Yeni bir blok kısmını yazıyorum. Buraya arkadaşlar else diyorum. Yine iki nokta üst üste bırakıyorum. Enter'a bastım. Bakın yine beni bir içeriye aldı. Bu sefer else ile ilgili kısmın içerisindeyim. Buraya da print diyorum. Parantezini açtım. Girilen sayılar birbirine eşit değildir dedim. Sonrasında arkadaşlar işlemim bitti. Enter'a bastım. Bu sefer gene aynı seviyeye geldim. Burada da artık bu if ve else bloğunun bittiğini göstermek için şöyle bir yazı yazdırayım. Bu satır iki koşulda da yazılacaktır dedim. Yani sadece koşulum şu ve bunun arasında seçim yapıyor. Yani eğer A B'ye eşit ise girilen sayılar birbirine eşittir. A B'ye eşit değilse girilen sayılar birbirine eşit değildir yazacak. Ama her halükarda bu satır iki koşulda da yazılacaktır kısmı yazacak. Neden? Çünkü içeride değil, bakın gördüğünüz gibi. Çalıştırıyorum şimdi kodlamamı. Çalıştırdığım zaman e, girilen sayılar birbirine eşit değildir dedi. Çünkü beş yediye eşit değil. Bu satır iki koşulda da yazılacaktır. Zaten yazdı. Şimdi ben B'ye de beş yazmış olsaydım. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın girilen sayılar eşittir dedi. Bu satır iki koşulda da yazılacaktır diye beni tekrar uyardı arkadaşlar. If ve else yapımız bu şekilde çalışıyor. Ee, peki bir de elif yapımız var demiştik. Elif yapımız nedir? Şimdi if yapısında bir koşul belirliyoruz. O koşul gerçekleşirse bu görmüş olduğumuz içerideki işlemi yapıyor. Elif yapısında ikinci bir koşulu ekliyoruz. O koşul gerçekleşirse onun içerisindekini yapıyor. Else'de ise bu iki koşul da gerçekleşmezse yapacağı işlem. Ne yapalım? Mesela diyelim ki if burada e, girilen sayılar eşittir yazmışız zaten. Bunu hiç ellemeyeyim o zaman. Girilen sayılar birbirine eşit değildir yerine. Şimdi burada if ikisi birbirine eşitse bunu yapsın. Buraya geleyim ben. Elif diyeyim. Bakın else if esas adı. Burada elif diye geçiyor. Elif diyeyim. Ne diyeyim? A küçükse B diyeyim. Yani A sayısı B sayısından küçükse buraya yazacağı bu sefer ne olsun? A sayısı B sayısından küçüktür. Bu sefer direkt else yazıyorum. Gene iki nokta üst üste bıraktım. Bu sefer ne yazacağım? Print diyorum. Burada B sayısı A sayısından küçüktür dedim. Bu satır her iki koşulda da gözükecektir kısmım devam ediyor. Şimdi ben bu kodu çalıştırıyorum. Bakın bu kodu çalıştırdığım zaman girilen sayılar eşittir dedi. Çünkü A'yı B'ye eşitlemiştim. B'yi yedi yaparsam ne olacak? Bakın çalıştırdım. B'yi yedi yaptığım zaman A sayısı B sayısından küçüktür dedi. B yedi, A beş evet küçüktür. Şimdi arkadaşlar bu sefer A'yı dokuz yaparsam çalıştırıyorum. Bakın B sayısı A sayısından küçüktür dedi. B sayısı A sayısından küçük olmuş oldu.
E, bu satır iki koşulda da yazılacaktır kısmı zaten hani bu if yapısının dışında kalan kısım olduğunu daha önce de söylemiştim. Şu kısımda arkadaşlar yapılan işlemler ya A sayısının büyük olduğunu gösterecek, ya B sayısının büyük olduğunu gösterecek ya da hepsinin birbirine eşit olduğunu söyleyecek. Farklı bir koşulu maalesef burada olamıyor. Çünkü neden? Üçü de içeride yazılmış, yani bu üçünden sadece bir tanesinin seçimi yapılacak. Komplike bir örnek yapayım. Ne yapayım? Mesela vize diye bir değişken tanımlayayım. Eşittir diyeyim. Kaç olsun vize notu? kırk olsun. Final diye bir değişken tanımlayayım. Kaç olsun final notu? yetmiş olsun. Sonra ne yapalım? Ortalama diyelim. Ortalama aldıralım. Vizenin yüzde kırkı, finalin yüzde altmışı hesaba katılacak olsun. O zaman ne yaparız? Vize çarpı sıfır virgül dört sıfır nokta dört arkadaşlar artı final çarpı sıfır nokta altı dedim. Enter'a bastım. Öncelikle print ortalama diyeyim. İşlemimizin yapıldığını bir görelim. Bakın ortalaması elli sekiz düşüyormuş. kırk ve yetmiş alır ise kişi. Tamam, şimdi bunu buradan çıkartalım. Şimdi if yapımıza yerleştirelim. If yapımızda hem şöyle bir şartımız var. Yani bir kişi final sınavına girdi. Finalden altmıştan aşağı alır ise veya ortalaması altmıştan düşük ise bu dersten kalır. O zaman biz bunu if yapısıyla nasıl sorgularız? If deriz. Öncelikle ne demiştik? Final küçük ise altmış. Pardon, Z'ye basmışım. Final küçükse altmış. Yani final notu altmıştan düşük bir değer aldıysa zaten direkt kalıyor. Ortalama hesaplamamıza gerek yok. E bunun yanında bir de ikinci şartımız neydi? Ortalaması altmıştan küçükse kalır demiştik. O zaman bizim burada ne kullanmamız gerekiyor? And yapısı mı kullanacağız, or yapısı mı kullanacağız? Daha önceki derslerimizde zaten bundan bahsetmiştik. Buraya hemen ekleyelim and ve or yapısı diye. E, evet, burada hangisini kullanmamız gerekiyor? And dersek arkadaşlar iki koşul da doğru olursa gerçekleşecektir. Ama ben burada iki koşul doğru olmasına bakmayacağım. Çünkü finali eğer altmışın altındaysa ortalamasını almama gerek yok. Final altmışın altında olduğu için kaldı diyeceğim. Ya da ortalaması altmışın altında ama finali yüz aldı diyelim. İki durumda da kalması gerekiyor. O zaman ne kullanacağım? Or yapısını kullanacağım arkadaşlar. Or dedim. Ortalaması küçükse altmıştan diyorum. Yani final notu altmıştan düşükse kalacak. Ortalaması da altmıştan küçük ise kalacak arkadaşlar. Bunu birazdan and yapısıyla da beraber yaparız. Şimdi ne diyeceğiz? Hemen print diyeceğiz. Parantezimizi açtık. Bu dersten kaldı dedik.
Hemen geliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Ee, else diyelim direkt arkadaşlar. Elif'e gerek yok burada. Başka bir şeyi kısıtlama yok çünkü. Hiçbir şeyi kullanmayacağız. Print diyorum. Bu dersten geçti. Hatta daha güzel yazmak için şu ortalamayla geçti de diyebiliriz. Önce bir çalıştıralım bunu. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi iki nokta üst üste koymayı unutmuşum. O yüzden hata verdi. Hemen çalıştırayım şimdi yeniden. Bakın bu dersten kaldı dedi. Bu dersten kalmasının sebebi ne? Finali yetmiş, vizesi kırk. Finali altmışın üzerinde. Dolayısıyla buradan false dönüyor. Fakat ortalaması altmışın altındaydı. Az evvel görmüştük ortalamasının değerini. Hatta şuraya tekrar ortalamasını yazdıralım biz bence. Ortalamasını buraya yazdırdık. Şimdi tekrar çalıştırdık. Bakın ortalaması elli sekizmiş. Ortalaması elli sekiz olduğu için bu dersten kalmış oluyor. Peki arkadaşlar, şöyle yapalım o zaman şimdi bir de. Değiştirelim. Vizesi seksen olsun. Finali elli beş olsun. Şimdi çalıştıralım. Bakın vizesi seksen, finali elli beş olunca yine bu dersten kaldı diyor. Ortalaması altmış beş. Tamam, ortalamaya göre geçmesi gerekiyor. Fakat finalden altmışın üzerinde not alması gerektiği için yine bu dersten kalmış oluyor. Peki finali altmış beş olsaydı ne olurdu bu arkadaşımızın? Hemen çalıştıralım. yetmiş bir not ortalamasıyla bu dersi tamamlamış, bu dersi vermiş oluyor idi. Peki arkadaşlar, biz burada or değil de and kullansaydık bunu nasıl kullanacaktık? O zaman final e, büyük veya eşit altmış. Burada or yerine and kullandım. Ortalaması da büyük veya eşittir altmış demem gerekiyor. Neden? Çünkü hem e, final notunun altmış veya üzerinde olması gerekiyor, hem de ortalamasının e, altmış veya üzerinde olması gerekiyor. Yani bu iki durumu da sağladığı zaman e, bu dersten geçti yazacağız. Bu sefer de bu dersten kaldı yazıyoruz. Yani final notu altmışın üzerindeyse ve ortalaması altmışın üzerindeyse bu dersten geçebiliyor. Final notu altmışın altındaysa ve ortalaması altmışın altındaysa bu dersten kalıyor. Şimdi ve bağlacı bağladığımızda final notu elli dokuz ise zaten burası false döneceği için ve bağlacında bir ile sıfırı bir araya getirdiğimizde sonuç sıfır döneceği için direktman bu dersten kaldı yazacak arkadaşlar. Ortalaması altmışın altındaysa, elli dokuz ise mesela, yine arkadaşlar finali yüksek dahi olsa ortalaması burada düşük olduğu için yine bu dersten kaldı yazacak. Şimdi çalıştıralım. Bakın yetmiş bir ortalaması var. Vizesi de altmış beş, dolayısıyla geçiyor. Eğer final notu elli dokuz olmuş olsaydı çalıştırdığımda final notu elli dokuz olduğu için not ortalaması daha yüksek olmasına rağmen yine kaldı. Ee, ben burada final notunu mesela altmış bir girseydim, vizesini otuz yazmış olsaydım, çalıştırdığım zaman bu sefer ortalaması kırk sekiz diye dersten kalmış oluyor. Final notu yüksek olduğu halde arkadaşlar. Şimdi if yapısında bir de arama yapabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Kelime diye bir değişken oluşturdum. Ne olsun kelimemiz? Yemre T V olsun.
Yemre T V diye bir kelime koyduk. Harf diyeyim bir de değişken olarak. Harfim eşittir ne olsun? Mesela E harfi olsun. Şuraya geliyorum. If harf in kelime diyorum. Yani e, benim aramış olduğum harf kelimenin içerisinde geçiyorsa print ne yazsın? Aradığınız harf kelimede yer alıyor desin. Buraya geleyim. Else diyeyim. Print aradığınız harf kelime içerisinde yoktur desin. Şimdi arkadaşlar bakın bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman E harfi Yemre T V'nin içinde yazdığı için aradığınız ke- harf kelimede yer alıyor diyor. B harfini aramış olsaydım ben çalıştırdığım zaman aradığınız harf kelime içerisinde yoktur yazıyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.